Herkese merhabalar. Sizlere zaman zaman çok sorulan sorular üzerinden de videolar çekmeye çalışacağım. Bu anlamda bu ilk videoyu ilişkiler üzerinden hazırlamak istedim. Çünkü ilişkiler konusu belki de en çok gelen sorular ve danışmanlıklar arasında yer alıyor. Ben de bu videomda hem astroloji ile ilgili olanlar hem de yeni başlayan astroloji öğrencileri için yol gösterici olacağını düşündüm ve size biraz ilişkilerin astrolojik açıdan incelenmesi hakkında bir şeyler anlatmak istedim. Şimdi bu anlamda yapılan en büyük hatalardan bahsetmek istiyorum. İlişkiler ele alındığında hemen sinastri haritaları değerlendirilmek isteniyor ve zaten sizlerden gelen sorular da genelde bu yönde oluyor. İşte partnerin şu gezegeni benim bu gezegenimle böyle açılanıyor, biz evlenir miyiz veya mutlu olur muyuz? Ya da bunun tam tersi, bizim bu gezegenlerimiz böyle açılanıyor, biz bir araya gelemeyecek miyiz ya da mutsuz mu olacağız gibi bu yönde çok fazla soru var. Bilmeniz gereken en önemli şey sinastri haritalarınızın uyumunun size bir ömür sürecek mutlu bir evliliği, o pembe panjurlu evi taahhüt etmeyeceği, aynı zamanda burada ortaya çıkan uyumsuzluklar da bu ilişkiyi yaşayamayacağınız anlamına gelmeyecek. Sinastri eş yıldızlar, yani birbirleriyle eşleşen yıldızlar anlamına geliyor ve sinastri tekniği bir ilişkide tarafların uyum ve uyumsuzluklarının hangi alanlarda ortaya çıkabileceğini, birbirlerinin hayatlarının hangi alanlarını doldurabileceklerini, birbirlerine destek veya köstek olabilecekleri konuları bize anlatıyor. Örneğin partnerinizle sizin iletişimi ve zihinsel konuları sembolize eden Merkürlerinizin uyumlu açılarda olması zihinsel olarak benzer konulardan besleneceğinizi, düşünce biçimlerinizin birbiriyle olan uyumunu, birbirinizin dilinden daha rahat anladığınızı ve iletişim dilinizin benzerliğini size anlatıyor olacak veya Venüslerinizin birbiriyle uyumlu açılarda olması ortak zevkleriniz olacağını, beraber yapmaktan keyif alacağınız şeyleri, sevme şeklinizin benzerliğini veya belki sizin paraya karşı olan tutumunuzda da ortak bir noktada birleşebildiğinizi gösterecek Venüslerinizin uyumu. Peki bu gezegenler birbiriyle uyumlu açılarda olmazsa ne olacak? Elbette bu durumda o gezegenin sembolize ettiği alanlarda bir farklılık, uyumsuzluk, zıtlık ve hatta çatışmalar da olabilir. Ancak tabii bu hayatın sonu da değildir. Zaten bu iki haritada tüm gezegenlerin birbiriyle uyum içinde olması da neredeyse imkansızdır.
Bugün birlikteliğini sağlıklı yürüten çiftlerin haritalarına baktığımızda pek çok uyumsuz açılar görebileceğimiz gibi ilişkiyi yürütmekte zorlanan çiftlerin haritalarında da oldukça uyumlu açılar görebiliriz. Zaten bu konuya sert açılar üzerinden bakmamız gerekirse ilk etapta bu birbiriyle uyumsuz gibi görünen sert açıların aslında taraflar için bir çekim yaratacağını ve birbirlerini bu farklılıklarıyla besleyip geliştirebileceklerini de söyleyebiliriz. Tam tersine birbiriyle hep uyumlu olan göstergeler bu çiftin neredeyse birbirine çok benzer olması gibi bir durumu işaret ederken ilk etapta çok çekici gelse bile bu ilişkinin bir süre sonra oldukça monoton hale gelebileceğinin uyarısını da veriyor. Tabii diğer taraftan kötücül ve yıkıcı gezegenlerin birbirlerine sert açılar yapmasıyla ilişkide taraflardan birinin diğerini baskılayabileceği, engelleyebileceği, bu ilişkiyi zorlaştırabileceği de son derece aşikar. Bu anlamda görmek istemeyeceğimiz açılar da olacaktır. Ancak demek istediğim bu sinastri konusuna o kadar çok bel bağlanıyor ki ilişkiyi tek kurtarabilecek ve bir ömür mutlu edebilecek bir faktör gibi görünüyor sinastri haritalarındaki uyumlu açıların olması. Halbuki tek faktör bu değil. Bu noktada yanılgılara düşmenizi istemem. Hepimizin birbirinden çok farklı ve de çok benzer yönleri var. Sinastri ile biz bunların farkındalığını yakalayıp bu kişi bu ilişkide benim ihtiyaçlarımı ne ölçüde karşılayabilir, bizim uyum ve uyumsuzluklarımız nelerdir ve tüm bunlar doğrultusunda ben ortaya çıkabilecek uyumsuzluklara ne kadar tahammül edebilirim, bunların ne kadarını tolere edebilirim gibi sorularla ilerlememiz gerekiyor sinastri haritalarını değerlendirirken. Ancak bu aşamaya gelmeden önce daha da önemli bir şey var ki kendi haritamızın bilincinde olmak. Bizim ilişkilere, aşka ve evliliğe bakış açımız, değerlerimiz, ruhumuzun ihtiyacı olan şeyler veya beklentilerimiz nelerdir ve bir sonraki aşamada karşı tarafın haritasını da bu anlamdaki yerleşimlerini de incelememiz gerekiyor. Yani demem o ki bireysel haritalarımızın farkındalığı büyüktür sinastri haritalarından. Bazılarımız daha kendi haritasını tanımadan ve aynı şekilde karşı tarafın haritasını da anlamaya çalışmadan sırf karşı taraftan bir anlık etkilendi ve kimyası değişti diye sinastri haritalarının hayat kurtarabileceğini düşünüyor. Halbuki hiç de öyle değil. Bu sebeple önce bireysel haritaların incelenmesi gerektiğini özellikle vurgulamak isterim. Zaten mevzu da bu kadarla bitmiyor. Yine bence çok önemli olan bir zaman kavramı var. Biliyorsunuz biz sadece bireysel doğum haritalarımızdan ibaret değiliz. Yukarıda kendi hızlarında dönmekte olan gezegenler birbirleriyle açı ilişkisine giriyorlar ve bu etkileşimden Bizim bireysel haritalarımız da nasibini alıyor. Yani aslında demek istediğim şu ki astrolojik açıdan bakıldığında kimse birbirine bir ömür sonsuz mutluluğu, bağlılığı, aşkı vaat etmiyor. Elbette sosyal kurallar, ahlak kuralları, aidiyet, dürüstlük, empati ve kişinin kendi iradesi dahilinde veya iradesi dışında olan şeylerden bahsetmiyorum. Tabii ki taraflar kendi tercihleri, iradeleri doğrultusunda veya bazı mecburiyetler karşısında çok memnun ve mutlu olmasa da bir birlikteliği sonsuza kadar sürdürebilir. Ki kendi yapısı da böyle olabilir. Bu yönde sürdürmek isteyen yönde çok fazla çaba harcayan ve böyle mutlu olan birisi de olabilir. Ama bu konuya astrolojik açıdan baktığımızda bu zaman kavramıyla birlikte yukarıda dönüp durmakta olan gezegenler, özellikle kolektif gezegenler veya belki tutulmalar tarafından birimizin haritası tetiklendiğinde, ilişki alanı, ilişki göstergeleri tetiklendiğinde çok fazla kısıtlanmak, değersizlik hissetmek, eşitsizlik, yıkıcı ve yıpratıcı etkilerin yaşandığı bir ilişkide kişinin alacağı böyle bir transit bütün ilişkinin akışını, seyrini değiştirebilir. Hatta bazen bir baskı ve yıpratıcı etki olmasa da taraflardan biri artık bu ilişkiyi sürdürmek istemeyebilir. İşte o bireysel haritalarda yer alan beklentilerin tatmin edilmemesi zaman içerisinde ilişkinin heyecanını da törpüleyen bir durum oluşturuyor. İşte tam da o noktada bir süredir ve belki uzun yıllardır süt liman gidiyor gibi görünen o ilişkide artık kopma zamanı gelmiş oluyor. Belki de bizim en büyük hatamız karşımızdaki kişinin ve ilişkinin heyecanının hiç değişmeyecek bir ömür aynı şekilde ilerleyeceğini düşünmek ve beklemek olabilir. Unutmamamız gereken bir şey var ki insan değişen bir varlık. Evrende her şey değişiyor. Ayrıca biz sadece karşımızdaki kişiyi değişti olarak etiketliyoruz ama kendimizin de ne kadar değiştiğini görmüyoruz. Bazen de karşı tarafı idealize edip mantıklı seçimler yapmayıp işte hem kendi hem karşı tarafı gerçekçi bir şekilde analiz etmeyip sonrasında kendimizi o mutsuzluğun ya da terk edilmişliğin içinde buluyoruz ve öfkeleniyoruz. Bir tohumun filizlenmesi, çiçek açması, meyve vermesi ve yaprak dökmesi kadar gerçekçi ve hayatın içinde var olan bir durum bu ilişkilerde sona gelinmesi. Bu gerçeklik kolay kolay kabul edilmek istenmiyor. Tabii keşke ilişkiler sonsuza kadar mutlu devam etse ama zamanla çürüyen her şey gibi temeli çürüyen bir ilişki de en sonunda yitip gidiyor.
Az önce söylediğim gibi hayatın içindeki tüm faktörlere rağmen, zamana rağmen yine de ilişki sonuna kadar hani ortalama mutlu düzeyde yaşatılır mı? Yaşatılır ama bunun için tek taraflı bir iradeden ziyade iki taraflı iradenin de devrede olması gerekiyor. Çok daha yüksek bilinç ve farkındalık gerekiyor. Bu değişimi biz astrolojik açıdan progres haritalarımızda görüyoruz. Örneğin doğum haritamızda Venüs Akrep Burcu'nda yer alıyorsa yıllar boyunca biz ilişkide daha sahiplenici tavırlardan, yüksek tutkulardan, kıskançlıklardan, belki manipülatif davranışlardan beslenmiş olabiliriz. Ama yıllar sonra zaman içerisinde haritamız ilerledikçe o Venüs Yay burcuna geçtiğinde artık ilişkide daha arkadaşça tavırlar, daha özgürlük alanı ve daha fazla bireysellik istiyor olabiliriz. Bunu deneyimleyen kişiler işte eskiden şöyleydim ama artık şimdi böyleyim diyor. Bunu kendimiz için demesini diyoruz ama karşı tarafında bu etkiler altında olabileceğini, zaman içerisinde değişebileceğini yok sayıyoruz. İşte astrolojinin bize sağladığı en büyük faydalar bunlar. Zaman içerisinde kimin ne yönde değişebileceğini, nasıl etkiler altından geçtiğini de görüyoruz transitlerle. Tabii sadece progres haritalar da değil, işte az önce bahsettiğim o zaman kavramı transitler de işin içerisinde yukarıda dönüp durmakta olan gezegenler bizim haritalarımızı tetikliyorlar. Örneğin sizin haritanızda ayınıza sert bir Uranüs transiti alıyorsanız böyle bir süreçte biraz daha özgür hissetmek ve kendi bireysel alanınızda kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Karşı taraf böyle bir durumda sizin üzerinize geldiğinde bu durum elbette sizde bir bunalma ve en nihayetinde bir patlama yaratabilir ve ipleri koparma noktasına gelebilirsiniz. Belki transit Satürn Venüs'ünüze sert açılanıyordur ve sevgiyi ve ilgiyi, değeri o kadar beklediğiniz ölçüde göremiyor olabilirsiniz. Ve bu sizde bir değersizlik yaratıyor olabilir. Dolayısıyla ilişkide bir soğukluk ve mesafe de gerçekleşmiş olabilir. Dolayısıyla yine astroloji bilmek, insan ilişkilerini düzenlemek, bir anlayış kazanmak ve dengelenmek adına önem kazanıyor. Tabii astroloji bilince tüm bu zor zamanlardan veya ayrılıkların etkisinden kaçabiliyor muyuz? Elbette hayır. Ancak önümüzdeki süreçleri görüp daha fazla anlamlandırıp daha yüksek irade kullanabiliyor ve daha fazla anlayış göstererek elimizden gelenin daha fazlasını yapabiliyoruz. İlişkiyi kurtarmak adına çaba gösterebiliyoruz. Tabii ki bitme noktasına gelen bir ilişki yine de bitebiliyor. Çünkü ruhumuzun ihtiyacı olan deneyim, alması gereken dersler de bu ilişkinin içerisinde bitmiş oluyor.
Elbette içinde gözyaşı, acı ve yas süreçleri oluyor, olacaktır da. Ama yine aslında dönüp dolaşıp her şeyin zaman içinde değişim gösterebileceğini kabul edebilir. Hırslardan, takıntılardan, karanlık duygulardan ne kadar arınabilirsek bu değişimi karşılamak belki o kadar kolay olacaktır. Lafı çok fazla uzatmayayım. Özet olarak sinastri haritaları ile ilgili çok soru gelse de, bu haritalara çok fazla umut bağlansa da ilişkilerin durumu sadece sinastri haritalarından izlenmez. Bireysel haritalarımızdaki yerleşimleri, bu bireysel haritamıza aldığımız etkileri de, transitleri, progresleri de mutlaka göz önünde bulundurmalıyız. Daha sağlıklı analizler yapmış oluruz bu şekilde. Bir sonraki videomda sizlere ilişkilerin göstergelerini incelerken üzerinde durmanız gereken adımlar, ortaya çıkabilecek bazı anlamları anlatmayı planlıyorum. Elbette her ayrıntıdan bahsedebilmem mümkün değil. Bu çok yoğun bir süreci kapsıyor. Ancak önemli detaylarda en basit anlamıyla bahsetmeye çalışacağım ki siz de ilişkilerinize incelerken astrolojik haritalar üzerinde biraz daha belki aydınlatıcı, faydalı bilgiler bulursunuz. Hepinize mutlu ilişkiler <laughs> diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.